Ben de sana bakıyordum ha. Misafirlerin geldi.
Tamam Ayşe. Hoş geldiniz.
Sıla nerede?
Buyurun, yukarı çıkalım.
Hemen Sıla'yı görmek istiyoruz.
Önce biraz soluklanın. Buraya kadar zahmet edip geldiniz. Kızınızı göreceksiniz.
Kızım nasıl, iyi mi?
Merak etmeyin, gayet iyi. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Gelin ağam, İstanbul'dan diğer annenler geldi.
Geldiler mi?
He ya, bahçedeler. Boranay'la konuşuyorlar. Nereye gelin ağam?
Aşağı?
Olmaz.
Nedenmiş o?
Hanım ağa odasından çıkmasın. Biz çağırınca gelsin dedi.
Yeter ama artık ha!
Sizin haberinizin olmadığını bilmiyorduk. Celil bugün söyledi.
Bin bir yalan dolanla buralara kadar getirdi bizi. Yoksa böyle bir şeye evet dememiz mümkün mü? Sıla daha çocuk. Okula gidecek. Yurt dışında eğitim görecek.
Tamam, sizin haberiniz yokmuş. Ana baba olarak bu işinizi yapmış. Ama Sıla artık Boran'ın karısıdır. Bu ev onun evidir. Onun yeri kocasının yanıdır. O olmadan hiçbir yere gidemez.
Kızım! Yavrum, yavrum! Yavrum benim, yavrum. Canım yavrum. Ay dur bakayım sana. Çok özledim.
Her gece rüyamda görüyorum.
Canım bebeğim benim. Bak çok zayıflamışsın.
Sıla, kızım benim.
Baba.
Çok özür dilerim senden yavrucuğum.
Seni buralarda bırakmamalıydım. Gitmemeliydim. Ama görüyorsun artık buradayız. Her şey bitti, değil mi?
Böyle olacağını bilemezdim ki.
Canım.
Emre. Ne zaman geldiniz?
Bu sabah. 1-2 saat oluyor.
Neler gelmiş başına ama hepsi geçti artık.
Hadi hazırlan bir tane. Bütün bunları yolda konuşuruz, hadi.
Ben de sana yardım edeyim. Hadi gel.
Hadi.
Sıla, ne var?
Hadi yavrum, hazırlansana. Hazırlan da bir an önce gidelim buradan.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Gidemem. Burada kalıyorum.
Ne?
Ne oldu, ne dediler?
Ağa dedi, sen git biz hallederiz. Dilan su getir kızım.
Ya niye kalmadın? Kalaydın da neler olduğunu öğreneydin ya. Ya kızımı alıp gitseler?
Ya sen ne istediğini bilmiyorsun ha Bedar. Bir diyorsun ki kızı onlardan kurtarmak lazım. Bir diyorsun ki kızı İstanbul'a göndermemek lazım. Ya ne istediğine bir karar ver Bedar, karar ver.
Ben Sıla'mı dizimin dibinde isterim. Ama yüzü de gülsün isterim.
Kızım su ne oldu?
Getiriyorum baba.
Getirme kalsın. Suyuna da, anasına da, danasına da. Lanet olsun.
Ya ne yaptınız? Ne yaptınız da bu kızı böylesine korkuttunuz? Beyler, kimseyi zorla tutamazsınız. Bu ülkede hak var, hukuk var, yasalar var. Küçücük bir kızı zorla evlendirmek ne demek oluyormuş?
Nasıl size yalan söylendiyse bize de yalan söylendi. Artık geri dönüş yok bunun.
Ne demekmiş dönüş yok? Tek celsede boşanırsınız efendim.
Bizde boşanmak yoktur. Ölüm ayırır ancak.
Bunu mahkemede anlatırsınız artık.
Nasıl korkuttunuzsa kızcağızı artık bizimle birlikte gelmek bile istemiyor.
Onun istemesiyle bir şey değişmez. Artık evli bir kadın o. Kocası ne derse olur.